Merhaba İleri Haber okurları, merhaba İleri TV izleyicileri. Bir Z Raporu programında daha birlikteyiz. Günün gelişmelerini değerlendireceğiz. Bugünün en önemli gündemlerinden bir tanesi Türk İş ve DİSK tarafından ülkenin çeşitli yerlerinde, iş yerlerinde ve meydanlarında gerçekleştirilen kıdem tazminatına ilişkin düzenlemelerle ilgili, olası düzenlemelerle ilgili eylemlerdi. Ben de katıldığım bugün aynı zamanda çeşitli muhabirlerimiz ülkenin farklı yerlerinden bu eylemleri, basın açıklamalarını takip etti. Aslında şu bilgiyi vermemiz gerekiyor kıdem tazminatı gündemine ilişkin. En son Z raporunda İleri Haber yazarı ve iktisatçı Nazır Kapusuz'la bu konuyu konuşmuştuk. İktidarın bu kıdem tazminatına nasıl yaklaştığını aslında değerlendirmiştik. Orada dikkat çeken unsur aslında hem sendikaların hem de aslında patron tarafının şu anda bu iktidarın gündeminde olan planla ilgili rahatsızlıklarıydı. Nazır Kapusuz'un da söylediği net bir şey aslında iktidarın kıdem tazminatında biriken fonları kendisi için kullanmak istemesiydi. Hafta sonu Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da sendikalara ve patron tarafına seslendi ve aranızda anlaşın bu konuyla ilgili dedi. Aslında çok komik, trajikomik bir seslenmeydi bu. Çünkü iki taraftan da bu yönde herhangi bir zorlama olmadığı, herhangi bir değişiklik talebi olmadığını en azından şimdilik biliyoruz. Tek meselenin iktidarın bu fona el koymak istemesi, bir süre bunu işletebilmek, kullanabilmek istemesiydi. Bugün ve geçen haftadan bakiye sendika değerlendirmelerini aslında biraz paylaşmak istiyorum sizlerle. Hem Türk İş tarafından hem DİSK tarafından aldığımız bilgiler her iki konfederasyonun da kıdem tazminatında en ufak bir değişiklik gündeme gelse dahi, yani bunun meclise farklı adlarla ya da farklı şekillerde, örneğin 25 yaş altının ya da 50 yaş üstünün tazminatı ile ilgili de bir düzenleme değişikliği dahi gündeme gelse, grev kartını çıkarma yönünde bir tutumları olduğu yönünde. Özellikle hem DİSK'te hem Türk İş'te başkanlar toplantıları yapıldı, başkanlar kurulları toplandı, şube başkanlarıyla toplanıldı ve büyük ağırlıkla sendikalarda yöneticiler eğer kıdem tazminatında böyle bir değişikliğe gidilirse sendikacılığında, işçi sınıfı mücadelesinin de herhangi bir anlamı olmadığını söylediler. Burada bugün yapılan eylemler, basın açıklamaları da aslında bu açıdan bir uyarı niteliği taşıyordu.
Tabii yani hem Türk İş açısından söyleyebiliriz, DİSK açısından da güç anlamında söyleyebiliriz. Sendikaların bu tutumu gerçekten geri adım attırıcı, iktidarı uyarıcı nitelikte olabilecek mi? Bu ülke çapında sendikalı olanlar ve olmayanlar açısından gündeme getirilebilecek mi? Bir kamuoyu yaratılabilecek mi? Bu biraz mücadeleye tabii ki bağlı. Ama önümüzdeki dönemin özellikle yaz aylarının kıdem tazminatı ile ilgili çeşitli eylem ve etkinliklerle geçeceğini söyleyebiliriz. Bugün de bu işin başlangıcı olmuş oldu. Bugünün öne çıkan bir başka önemli gündemi Yükseköğretim Kurumlar sınavında yaşanan skandallar, bu sınavın tarihinin geri alınması ve öğrencilerin yaşadığı büyük stres ve büyük tepkiydi. Ve bununla birlikte iki gündür maalesef YKS nedeniyle öğrencilerin intihar haberleri ya da bununla ilgili iddialara tanık oluyoruz. Şimdi yanımızda Öğrenci Sendikası temsilcisi Aslı Altınok var. Onunla bu YKS, bu sene yaşananlar ve son iddiaları konuşacağız. Hoş geldin Aslı.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Çok rahatsız edici haberler geliyor. Yani öğrenci intiharlarının özellikle de YKS'de yaşanan stres nedeniyle tarihlerin geri çekilmesi ya da bu sınav sistemi, sınava zorlayan sistem nedeniyle olduğu iddiaları var. Nasıl takip edebildin herhalde? Ne düşünüyorsun?
Ya şu çok açık aslında. Covid-19'un ilk vakası tespit edildiğinde hemen ertesi gün bütün okulları tatil ilan etmişlerdi. 3 hafta süreliğine dediler. Daha sonra süreyi uzattılar. Üniversite sınavının ne olacağı belirsizdi. Çok geç haber verildi sınavın ertelenince. Ertelendikten sonra lise öğrencileri de, liseli arkadaşlarımız da, liseli sendika üyeleri de neler yapacağını aslında çok fazla bilmiyordu. Yani aslında Türkiye'nin tamamı ne yapacağını bilmiyordu. Sonuçta önlenemeyen, aşısı, tedavisi henüz kesinleşmemiş bir salgın söz konusu, pandemi söz konusu ve bir yandan bununla yaşam kaygısı güderken bizim liseli arkadaşlarımız bir de bunun yanına sınav kaygısı eklenmiş oldu. Zaten Covid olmadan önce de biz çok fazla bu sınav stresiyle, sınav kaygısıyla hayatına son veren arkadaşlarımıza tanık oluyorduk. Hatta geçim sıkıntılarıyla da, geçim problemleriyle de kaybettiğimiz arkadaşlarımız vardı. Tam da sendikayı bu sebeple kurmuştuk aslında. Geleceğimizi kurtaralım sloganıyla kurmuştuk. O yüzden bizim için çok da şaşırtıcı bir haber olmamıştı bu acı haberler. Ama şunu açık bir şekilde görebiliyoruz biz artık. AKP bizim yaşamımıza müdahale ederken eğitimimize, barınma hakkımıza, tüm haklarımızı aslında elimizden almaya çalışıyor. Gençlerin de geleceklerini, kendi kaderlerini aslında ellerine alması gerekiyor. Bu yüzden öğrenci sendikasını kurduk biz de aslında.
Evet. Peki Aslı, şimdi ben mesela bu bölüme şöyle bir başlık atmayı uygun gördüm. Yani Gençlerin yaşamlarına kasteden hiçbir rejim ayakta duramaz. Son dönemde özellikle gençliğin ciddi bir tepkisi olduğunu da görüyoruz. Ya bu bizim açımızdan ya ne anlatıyor? Acaba bir hayal mi görüyoruz? Yani sen bir öğrenci olarak ve öğrenci sendikasının temsilcisi olarak gençliğin bugün iktidarla kurduğu ilişkiye dair ne görüyorsun, ne gözlemliyorsun?
Şöyle aslında doğru bir yerden dokundun tartışmaya. Z kuşağı tartışması dönüyor son günlerde. Bu lise öğrencilerin tepkisiyle başladı aslında bu. İlk sınavın erteleneceği, sonra tekrar tarihin geri çekildiği haberi ortaya çıktıktan sonra lise öğrencileri bütün bu işte Tayyip Erdoğan ya da AKP'li çeşitli bakanların falan hepsinin tweetlerinin altına yorumlar atıyorlar. İşte turizmciler yüzünden böyle oldu deyip turizmcilerin şeylerini, puanlarını düşürüyorlar çeşitli portallarda falan. En sonunda oy moy yok tagi aslında dünya gündemine girmişti Twitter'da da. Aynı gün Tayyip Erdoğan aslında o da Tayyip Erdoğan'ın gençlerle yaptığı bir şeyden ortaya çıkmıştı. Canlı konuşmada aslında yorumların kapatılmasıyla gençler o tepkiyi göstermişti. Şu açık bir şekilde görülüyor. Yani AKP bir şekilde kendi tabanını elinde tutmaya çalışırken yeni gelen kuşağa buna ayak uyduramıyor. AKP'nin dayatmaya çalıştığı yaşam biçimine ayak uyduramıyor. Mesela ben de işte bu 4+4'ün son dörtlüğüne birlikte okuyan bir öğrenciydim. AKP ben okula başladığımdan beri 2002'de iktidara geldi. Ben 97 doğumluyum. Her sene eğitim sistemini değiştirdi. Çünkü her sene ona uymayan, onun kalıbına sığmayan yeni gençler artık oy kullanmaya, siyasete atılmaya başlıyordu. Bu sebeple de AKP daha fazla gençliğe saldırıyor aslında. Daha fazla onları çaresiz bırakıyor, daha fazla yalnız bırakıyor. Geleceklerini kuramasınlar istiyor aslında. Ona boyun eğsinler istiyor. Ama gençler hala örgütlenmeye, hala AKP'nin karşısında dik durmaya da devam ediyor.
Evet. İşte bunu yapamayan gençler de var. O yüzden onlara çağrımız olsun. Yaşama kastetmek, yani yaşam çok değerli. Örgütlü yaşam, mücadele ederek yaşam, hayallerine bağlı kalarak onlar için mücadele ederek yaşam çok önemli. Tüm gençlere biz Öğrenci Sendikası'na çağrı yapalım o zaman ve Öğrenci Sendikası ile birlikte mücadele çağrısı yapalım. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünün bir diğer önemli gündemi AKP tarafından gündeme getirilen çoklu baro sistemi. Bugün yapılan kabine toplantısının ardından Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarda bulundu. Ve dedi ki yarın çoklu baro sisteminin kanun teklifini sunacağız. Hazırlıklarımız tamam dedi.
Aslında İstanbul Barosu'nun büyük savunma mitingi yapılacağı duyurulmuştu daha önce. Yarın bu miting düzenlenecek. Pek çok ilde savunma yürüyüşleri düzenleniyor. Geçen hafta Ankara'da düzenlenmişti ve aslında saray rejimi hodri meydan demiş oldu. Kendi kanun teklifini getireceğini birinci ağızdan söylemiş oldu. Bugün Sözcü Gazetesi'nden Saygı Öztürk aslında bu çoklu sistemin, çoklu baro sisteminin kimi detaylarını bize aktardı. 5000 avukatın üstünde avukatın olduğu şehirlerde 2000 avukatla yeni barolar kurulabileceği öngörülüyor. Bu baroların aynı zamanda 20 tanesinin işte Türkiye Barolar Birliği'nin genel kurulunu toplantıya çağırabileceği yönünde ayrıntılar var. Yarın İleri Haber olarak hem savunma mitingini takip edeceğiz, hem farklı illerde yapılan savunma yürüyüşlerini takip edeceğiz. Örneğin bugün Antalya'yı takip ettik. Hıfzıssıhha Müdürlüğü tarafından savunma yürüyüşünün yasaklandığı ya da sakıncalı bulunduğu yönünde haberler vardı. Onu takip ettik. İzel Sezer arkadaşımız onu takip etti. Yarın da hem İstanbul'da hem başka yerlerde düzenlenecek miting ve yürüyüşleri takip edeceğiz. Yarın önemli bir gün olacak sevgili seyirciler. Çünkü AKP'nin kurumsal itiraz istemediği, meslek örgütlerini cepheden karşıya aldığı bu yeni döneminde aslında ilk denemesi yapılmış olacak yarından itibaren. Eğer biz meslek örgütlerini, uzman örgütleri, her durumda kurumsal itiraz hakkı olan örgütleri savunabilirsek, bunun arkasında bir kamuoyu desteği oluşturulabilirse AKP'ye burada bir geri adım attırılabileceğini kişisel olarak düşünüyorum. Bu açıdan yarın önemli bir gün olacak. Bunları da takip edeceğiz. Değerli İleri Haber okurları, bugün değinmek istediğimiz son gündem Rojbin Çetin olayı. Türkiye saray rejimi altında 12 Eylül'ü aratmayan manzaralar yaşıyor. Bunlardan bir tanesi yine ironik bir şekilde, yani tarihin ironisi diyebiliriz, Diyarbakır'da yaşandı. Rojbin Çetin bir kadın hakları aktivisti, mücadele eden bir isim, bir kadın karakolda işkenceye maruz bırakıldığı ortaya çıktı, görüntüleri ortaya çıktı. Bir polis köpeğinin ona saldırdığı zaten biliniyordu. Şimdi Diyarbakır Valiliği'nin bir açıklamasına tanık olduk. Diyarbakır Valiliği diyor ki işte Rojbin Çetin gözaltındayken balkondan kaçmaya çalıştı. O sırada köpek müdahalede bulundu ve işte o yara izleri o şekilde oluştu.
Sevgili izleyiciler, yani bu tür haberleri yazmaktan da sunmaktan da aslında utanıyoruz. Çünkü Türkiye maalesef son yıllarda özellikle de 15 Temmuz sonrasında ama sadece onunla sınırlı değil, cezaevlerinde ve karakollarda ciddi işkence ve kötü muamele gündemleriyle konuşulan bir ülke haline geldi. Çok sayıda hukukçu arkadaşımız, avukat arkadaşımız, çok sayıda demokratik kitle örgütü ve bizzat bu işkencelere maruz kalan insanlar bu konuda ayrıntılı bilgiler veriyor. Daha önce yaptığımız bir Z raporunda buna ilişkin geçen sene 2019'un rakamlarını vermiştik. Binlerce kötü muamele ve işkence iddiasını dile getirmiştik. Ve bu Rojbin Çetin olayı aslında yine tarihsel bir ironi, trajikomik, komik bile denemez ama trajik bir, yine bu Rojbin Çetin olayı trajik bir olayı bize hatırlattı. 12 Eylül rejiminin o Esat Oktay Yıldıran'ın köpeği Joe'nun işkencesini, o Joe'nun kulübesinde kalmak zorunda bırakılan Gülten Kışanak'ın hikayesini bize hatırlattı. Evet, saray rejimi 12 Eylül rejimini andıran, onu aratmayan görüntüler, işkence iddialarını beraberinde getiriyor. Buna karşı sadece işkenceye maruz kalan insanlar değil, bir bütün olarak demokrasiden, insan haklarından, özgürlüklerden, eşitlikten yana olan herkesin kimin işkenceye maruz bırakıldığına bakmaksızın buna karşı durması gerekiyor. İnsan onuru adına işkence bir suçtur. Evet sevgili izleyiciler, bir Z raporunun daha sonuna geldik. Hafta içi her akşam günün gelişmelerini değerlendirdiğimiz Z raporunda bundan sonra hem konuklarımızla hem çok sayıda gündemi ele alarak programı yapmaya çalışacağız. İzlemenizi, takip etmenizi, daha fazla izleyiciye ulaştırmanızı umut ediyoruz. İyi seyirler.